Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bu cuma başlayacak olan bim dokuz Haziran kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Okyanus Home silikon ürün çeşitleri, her biri on yedi virgül elli Türk Lirası. Chefs Pro sütlük, on dört santimetre, elli dokuz lira. Benante yuvarlak çerezlik, dörtlü, on dört santimetre, seksen dokuz lira. Saban kapaklı mikser kabı, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Glass Innav cam elma şekilli kupa, altılı, yüz doksan mililitre, elli beş lira. Rakle dekorlu meşrubat bardağı, beş yüz yetmiş cc, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Basmalı otomatik çırpıcı, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Colorina ayaklı kek tabağı, yirmi altı santimetre, altmış dokuz lira. Colorina iki katlı kurabiyelik, on dokuz, yirmi altı santim, yetmiş dokuz lira. Chefs Protect fiyat çelik ürünler, on dört santimetre tencere ve on altı santimetre sahanlar, adet fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Fakir dörtlü çeyiz paketi, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Benante çay tabağı, altılı, on bir santimetre, seksen dokuz lira. Kelebek kapaklı cam şekerlik, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe kapaksız kavanoz, dört yüz yirmi beş cc, altı virgül elli Türk Lirası. altı yüz altmış cc kapaksız kavanoz, yedi virgül elli Türk Lirası. bin cc olan kapaksız kavanozlar ise sekiz virgül elli Türk Lirası. Kaşıklık, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Mandal çeşitleri, yirmili, on beş lira. Colorina sıvı sabunluk, elli dört virgül elli Türk Lirası. Hobby Life yumurta saklama kabı, on beşli, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Baharatlık, iki yüz on cc, on yedi virgül elli Türk Lirası. Kare saklama kabı, üçlü, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Saplı bölmeli düzenleyici sepet, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Çef şekilli kavanoz kapağı, bir virgül yirmi beş Türk Lirası. Hobby Life tek fiyat karma ürünler, adet fiyatı, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Hobby Life kapaklı taşıma saplı kek, börek fanusu, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Kaymaz banyo taburesi, kırk beş lira. Küçük boy valiz, üç yüz kırk beş lira. Orta boy valiz, dört yüz doksan beş lira. Büyük boy valiz, beş yüz doksan beş lira. Erkek eşofman alt, small'dan X large bedene kadar, seksen dokuz lira.
S M Comfort kadın sandalet, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numara, yüz kırk beş lira. Kasilli kadın crinkle takım, small'dan X large bedene kadar, yüz otuz dokuz lira. Kadın spor ayakkabı, otuz yedi, otuz sekiz numara, iki yüz dokuz lira. Kadın eşofman alt, small'dan X large bedene kadar, seksen dokuz lira. Kadın fitilli pantolon, medium'dan iki X large bedene kadar, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Akınal Bella kadın erkek çocuk tek fiyat terlik, elli dokuz lira. Kadın kapri pijama takım, small'dan X large bedene kadar, yüz yirmi dokuz lira. Leton erkek spor ayakkabı, kırk iki, kırk üç numara, iki yüz otuz dokuz lira. Erkek modal tişört, small'dan X large bedene kadar, altmış dokuz lira. Kadın modal tişört, small'dan X large bedene kadar, altmış dokuz lira. İkili havlu set, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Mikrofiber bulaşık altlığı, otuz beşe kırk beş santimetre, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Hobby Life tekli ayakkabı rampası, dokuz virgül elli Türk Lirası. P önü paspası, kırk beşe yetmiş beş santimetre, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Kadın ayakkabı kutusu, otuz üçe on dokuz santimetre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Erkek ayakkabı kutusu, otuz yediye yirmi iki santimetre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Okyanus Home seyahat ürünleri, sekiz virgül elli Türk Lirası. Sineklik yaması, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Masa örtüsü, yüz kırka yüz kırk santimetre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ören bayan yazma, yüze yüz santimetre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Tek kişilik lastikli çarşaf, yüze iki yüz santimetre, altmış dokuz lira. Molinella çift kişilik nevresim seti, iki yüze iki yüz yirmi santimetre, iki yüz seksen dokuz lira. Molinella tek kişilik nevresim seti, yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre, iki yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, yüz altmışa iki yüz santimetre, seksen dokuz lira. Ditsu altmış beş inç Ultra H D Android L E D T V, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ditsu elli inç Ultra H D Android L E D T V, beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir otobakım ürünleri, yedi yüz elli mililitre, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Polosmart Gaming Mouse, doksan dokuz lira. Işıklı Gaming Mousepad, yüz doksan dokuz lira. Araç içi telefon tutacağı, elli dokuz lira. P S dört oyun kolu, üç yüz yirmi dokuz lira. Polosmart Gaming kulaklık, üç yüz yirmi dokuz lira. Polosmart metalik membran klavye, yüz yetmiş dokuz lira. House pratik şarjlı süpürge, üç yüz doksan dokuz lira. Polosmart mini gaming oyuncu klavyesi, yüz yirmi dokuz lira. Araç içi F M transmitter ve şarj cihazı, yetmiş dokuz lira.
To çakmaklık çoklayıcı, kırk iki lira. Horbi Drones marka Smart Drone, altı yüz doksan dokuz lira. Fakir Hızlı Cila, yedi yüz elli mililitre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. İhsan Kontrollü Bisiklet, üç yüz doksan dokuz lira. Şimşek Toys Konuşan Nazlı Bebek, otuz dört santimetre, yüz otuz dokuz lira. M G S Oyuncak Piknik Seti, altmış iki virgül elli Türk Lirası. M G S Oyuncak Market Seti, altmış iki virgül elli Türk Lirası. Barbie Chelsea Seyahatte Bebek ve Aksesuarları, yüz yirmi dokuz lira. Uno Express, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. M G S Oyuncak Neşeli Evim, sekiz parça, altmış dokuz lira. M G S Oyuncak Güzellik Seti, kırk dokuz lira. M G S Luna ve Park Seti, doksan dokuz lira. Pür Dikkat serisi kitaplar, on yedi virgül elli Türk Lirası. Momo Hafıza Oyunu, kırk beş lira. Momo Dörtlü Puzzle, kırk beş lira. Köpük Balon, altı virgül elli Türk Lirası. M G S Oyuncak Hava Araçları, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Martı Çocuk Karma Hikaye Kitapları, on iki virgül elli Türk Lirası. Puzzle City, altmış dört parça, seksen dokuz lira. T R T lisanslı balonlar, altılı, on iki lira. M G S Oyuncak Fırçalı Temizlik Seti, elli dokuz lira. bim dokuz Haziran bu şekilde olacak. Diğer marketlerin fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.